Selamlar arkadaşlar, merhabalar. Herkese hayırlı Ramazanlar dilerim öncelikle. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kamplara gittiğimizde üç günlük beş günlük kamplar yaptığımızda en büyük sıkıntımız olan enerji ihtiyacıdır. Kameralarımızı şarj etmek, telefon e, şarjını sağlayabilmek için powerbankler bizim için olmazsa olmazımız gibi bir şeydir. E, ne yapıyoruz genelde? Arabadan kullanıyoruz. Telefonumuzu şarj ediyoruz, kameralarımızı şarj ediyoruz. E, ancak uzun kamplarda bu bize sıkıntı yaratabiliyor. Yani nasıl söyleyeyim, kimsenin olmadığı bir yerde kamp yapıyoruz. dört günlük, beş günlük. Sürekli araca yüklenmek aküyü bitirebiliyor. E, bu da bize olumsuz olarak geri dönüyor. Yani orada kalma riskimiz olabiliyor. O yüzden ben bir e, solar destekli powerbank yaptım. Buna sebebiyet aracıma hiçbir şekilde yüklenmeyeceğim. Aküsüne yüklenmeyeceğim. O yüzden bana çok büyük bir avantaj sağlayacak. Sizlerle paylaşacağım bunu. E, sizin de işinize gelirse tabii ki yapabilirsiniz. Bu arada on sekiz Mart e, Çanakkale Zaferi'ni buradan kutlayayım arkadaşlar. Şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Evet arkadaşlar, e, şarj solar kontrol cihazım yüz amperlik. E, ileriye yönelik, yani aküyü değiştirirsem yirmi beş kırk amperlik jel akü kullandığım zamanlar benim gene işimi görecek bir P W M şarj kontrol cihazı. Buraya L E D aydınlatmalarımı çabuk bağlayıcı portlar koydum. dört adet. Burada komut edebilmek için üç adet anahtar koydum. Sağ tarafa ise araçlarda bulunan çakmaklık yuvası koydum. Buraya istediğiniz şarj aletini bağlayabilirsiniz. Bu şekilde kendime bir derli toplu bir sistem yapmış oldum arkadaşlar. Gayet de başarılı. Benim her şekilde işimi görüyor. Sizlerin de işinizi görürse bu şekilde bir proje yapabilirsiniz. Şarj kontrol cihazının kısa devre koruma şeyi var. E, güvenlik önlemi var. Artı akümün içinde üst tarafında kapağının altında on amperlik bir bakla sigorta var. Herhangi bir kısa devre yaptığında atması, atması açısından emniyetli. Şimdi kapağımızı kapatalım. Bu şekilde istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Aküyü destekleyeceğim güneş paneli arkadaşlar. yirmi beş wattlık bir amper çıkışına sahip monokristal güneş paneli arkadaşlar. Bu benim fazlasında, e, işimi görecek. Gayet iyi bir şekilde aküyü besleyeceğini düşünüyorum. Onun da bağlantılarını yapalım. Artı burası, eksi bu uç.
Soketini de bağlıyoruz. Gün boyu aküyü besleyecek olan panelimiz bu. İhtiyaca göre, duruma göre hareket edeceğim. Yarın öbür gün dediğim gibi yedi amperlik bir jel akü kullanıyorum. yirmi beş kırk ampere çıkardığımda bu güneş paneli e, desteklemezse bunu büyütebilirim. Onun haricinde kullanacağımız L E D ampulleri göstereyim arkadaşlar. K iki diye geçiyor bunlar. on iki kırk sekiz volt aralığında çalışan L E D ampuller yaklaşık dokuz volt tüketimde, güç tüketimine sahip. Geceliğin fazlasını da benim işimi görüyor. Hatta ikisini çoğu zaman yakmıyorum bile. Onu da göstereyim. Buradan hızlı bir şekilde çabuk bağlayıcıyla bağlıyoruz. Evet. Sizlerin de işinize gelirse arkadaşlar bu projeyi yapabilirsiniz. Kamplarda, piknikte, ne bileyim her yerde kullanabileceğiniz bir sistem. Bağ evlerinde her şekilde işinizi görür. Dediğim gibi e, profesyonel bir yapı değil. Sadece benim işimi gördüğü için sizlerle paylaşmak istedim. Sizlerin de işinize geliyorsa, ihtiyacınızı karşılarsa yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz.